Evet değerli Anadolu Web TV izleyicileri, fuardan yayınlara devam ediyoruz. Şu anda yanımızda burada stand açmış şekerleme imalatı yapan bir beyefendi var. Ona da bir söz uzatalım. Yerel firma, yerel işletme kendi çapında imalat yapıyor. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Hakim Şen. Van'da şekerleme imalatı, Van İşkem'de devlet destekli şekerleme imalatı üretim yerim var. Benim isteğim şöyledir. Van'ın esnafı, Van'ın imalat üreticine destek çıkması lazım. Biz gidiyoruz, bize dışarıdan üründen de yani şey olarak bakıyorlar. Mesela kalitesiz diye şey olarak. Halbuki bizim ürünümüz onlarınkinden daha kaliteli, daha güzel. Yerimiz daha hijyenik, devlet destekli. Van şu anda koruma altında olarak çalışıyoruz. Bir denesinler bizim ürünümüzü. Bizim istediğimiz sadece Van'ın üretim olarak destek çıkmasını istiyoruz.
Peki fiyat politikası nasıl? O dışarıdan gelen ürünlerle sizin aranızda uçuk farklar mı var? Ondan mı tercih etmiyorlar yoksa Van firması olmanızdan kaynaklı mı?
Van firması olmasından kaynaklanıyor. Fiyat olarak biz daha ekonomi, daha uygun. Yalnız fiyatı dışarıda gelen ürün yüksek olduğu için kaliteli diyorlar. Şimdi bizim ürünümüz hem kaliteli hem Van'ın olduğu için nakliyede şeyde fiyat düşük olduğu için bu defa kalitesiz gözüyle bakıyorlar. O yüzden denesinler, baksınlar. Yani bizim ürünümüzü alan gelip bir daha istiyor. Ama sen bir firmanın kapısına gittiğin zaman Van dediği zaman adam geri adım atıyor. Ya niye? Benim makinem aynı Konya'nın makinesi. Benim üretim şeker aynı pancar şekeri. Yani bunu ben anlamadım. Van esnafta tek böyle bir şey var. Batı'yı da çok dolaştım. Batı'daki esnaf kendi yerel üretim milletine çok destek veriyor. Ben gittim Erzurum'a, kusura bakma isim de söylüyorum. Ben 3 yıl boyunca ben ve arkadaş un satmaya gittik. 3 yıl boyunca bir torba un Erzurum'a satamadık.
Doğrudur.
Adam diyor ki benim memleketime unu varken ben satmıyorum.
Şimdi benim de çok hassas olduğum bir konu. Özellikle kanal olarak da biz yereli destekleme noktasında, yerel imalatçılara destek olma noktasında her zaman arkanızdayız. Bu anlamda siz gereken vurguyu yaptınız ama biz de gereken başlıklarla, gereken şeylerle gereken vurguyu yapacağız. İnşallah bundan sonra üreticiye destek olma adına biraz daha hassas davranır insanımız. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kardeş teşekkür.